Öyle bir bak ki gözlerinde can olayım. Öyle bir yaz ki hasretinden boğulayım. Öyle bir ol ki varlığın sürüklesin uzaklara beni. Öyle sarıl ki bir pınar akıp suya karışayım. Öyle bir yürek ol ki her kalp atışında beni benden alsın. Öyle bir dur ki duruşunla vur beni. Aksın tüm özlemim sana. Öyle bir nefes ol ki aldığım her soluk senden gelen hayat olsun. Öyle bir şey yap ki ruhumdaki her duygu bedenimde can bulsun. Öyle bir şey söyle ki sözün bulutlardan akan yağmur damlası gibi yıkasın varlığımı. Yıkasın, yıkasın varlığımı, yıkasın.